Oo, şuna bak. Şşt, güzellik. Oğlum yemin ediyorum var ya sanat tablosu ha.
Harbi.
Yemin ediyorum bak çek yaz altına adını bilmeden seni kalbime yazdım güzelim. Manyak mısın lan? Koş koş gel. Kaçma güzelim kaçma. Gel buraya ya gel. Ya.
Rahat bıraksanıza beni ya.
Yavrum istediğin rahatlık olsun ya. Baksana zaten. Rahat sotu yerlere çekiyorsun sen bizi.
Gelme. Yaklaşma, bağırırım. Bağırırım, imdat!
Burada istediğin kadar bağır. Burada herkes o kadar çok bağır ki kimse kimseyi duymaz.
İstemem, yan cebime koy.
İmdat!
Dur bakalım. Güzelim, Luna Park'a gelen radara binme dediler mi? Daha senin var ya, al çantayı al. Al çantayı al. Çantayı al.
Hanımefendi. Hanımefendi iyi misiniz? Hanımefendi.
Lan! Lan ne yaptın bacımıza?
Lan ne bacısı lan? Sen bacını mı kovalıyorsun oğlum? Hayırdır?
Oğlum senin...
O bıçağı ben onu kaldır onu.
Oğlum boş ver, bir şey olmuş.
Şu çantaları ver. Ver lan kızın çantası.
Al sana çanta. Görüşeceğiz oğlum seninle.
Hanımefendi. Hanımefendi iyi misiniz? Hanımefendi.
Kimsin sen?
Dur, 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 bir dakika, bir sakin. Kızım bir dur. Bak zarar vermeyeceğim sana. Bağırma. Bir sus ya.
Oğlum sen manyak mısın? Niye kaçırıyorsun beni? Kimsin sen?
Ben mi kaçırdım seni? Kızım manyak mısın? Sen atladın benim arabamın önüne. Ne yapsaydım? Orada mı bıraksaydım seni?
Hastaneye falan götürseydin.
Yok kimliğin falan. Nasıl anlatacağım insanlara derdimi? Ayrıca ben öyle çok sert çarpmadım yani sana. Böyle şöyle bir dokundum. Sen bildiğin uyudun.
Kimin? Eşyalarım nerede?
Ben almadım. O seni kovalayan adamlar aldı. Kusura bakma bir şey yapamadım onunla alakalı. Üf, yordun beni ya. Tamam ver. Annenin babanın birinin telefon numarasını ver de arayalım gelsinler alsınlar seni.
Arayacak kimsem yok benim.
Tamam otur şuraya 2 dakika. Bir soluklan bir kendine gel. Bağırma bir de.
Al. Ya kızım zehir koymadım için al şunu hadi lütfen ya. Al hadi. Ne yapacağız? O zaman ben polise götüreyim seni de derdini onlara anlat bari.
Polise molise gitmem ben.
Ne yapacağım, başıma mı kalacaksın?
Çok meraklıydık. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Ya dur, nereye? Nereye gidiyorsun? Nereye? Bir sakin ol. Nereye gidiyorsun?
Ya sana ne kardeşim, çekilsene önümden. Ben hesap mı vereceğim sana?
Bak ufaklık anladım. Sen bir takım kaprislerdesin ama bu böyle olmaz. Şuraya bir oturur musun 2 saniye?
Ufaklık derken, öncelikle ben ufaklık değilim. Ben 18 yaşındayım.
Emin misin?
Birkaç ay kaldı doldurmama. Gülme, komik mi?
Otur şuraya.
Ya bırak beni, ben gideceğim. Otur diyorsun hala.
Sen en son başına ne geldiğini hatırlıyor musun? Anlamadın galiba. Burada çık sokakta 2 dakika yürü, her taraf o serserilerden kaynıyor. Hiçbir yere gidemezsin.
Allah Allah. Sana ne oğlum? İstediğimi yaparım. Sen kimsin de bana ne yapacağımı söylüyorsun ya?
Allah'ım sabır ver ya. Yusuf.
Ne?
Yusuf, Yusuf kimsin dedin ya, adım Yusuf. Sen kimsin?